Öğrenci İşlerim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda başvuruları 20 Ağustos 19 Eylül arasında alınacak ESEV bursundan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. El Ele Sağlık Eğitim ve Yardımlaşma Vakfı'nın burs vermek için başlıca kriteri başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olmak. Burslar karşılıksız ve başvurular internet üzerinden alınıyor. İlköğretim öğrencileri için burs miktarı 750, lise öğrencileri için 900, lisans yüksek lisans öğrencileri için 1200, doktora öğrencileri için 1500 TL. Lisans ara sınıftaki arkadaşlar için 4 üzerinden en az 2,5, 100 üzerinden not verilen üniversitelerde en az 65 not ortalamasını sağlamanız gerekiyor. 3'ten fazla başarısız dersiniz varsa başvuramıyorsunuz. Bu sene üniversiteye başlayacaklar için yerleştirme sonuç belgesi ve okula kayıt yaptırdığınıza dair belgelerle ailenizin maddi durumunu gösterir evrakları başvuru formuna ekliyorsunuz. Bursları 9 ay süreyle Ekim-Haziran arasında alıyorsunuz. Özel üniversitede %100 burs okuyan arkadaşlar ve kredi alan arkadaşlar da bursa başvurabilecek. Burs hakkında ayrıntılı bilgi ve başvuru için açıklama kısmına link bıraktım, inceleyebilirsiniz. Ha bir de unutmadan sizin için 2022'de burs verecek kurumları bir araya topladığımız bir video yaptık. Onu izlemeyi ihmal etmeyin. Linki işte burada. Başvuru tarihleri açıklanacak diğer burslar hakkında bilgi sahibi olmak ve başvuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.